Hala
Evet.
Şu arka çöpleri bir türlü alalım ya.
Evet. Biz alıyoruz.
Çocuklar, şimdiye kadar ben Marmaracık'ta belediye başkanıydım. 15. yılım bitmek.
Daha güzel hocam.
Şu an iş olmaz. Şu an iş olmaz. Sahada maç var.
Yani Ergene, Yeşiltepe U15 öyle miydi? U15. Bunlar Türkiye şampiyonasına katılıyorlar. Şimdi Edirne'ye uğurlayacağız bu genç çocuklarımızı, futbolcularımızı. Biray Hoca ile beraber bunlar gidecekler. Orada bizim Ergene'yi temsil edecekler başarıyla. İşte Ergene diyoruz ya biz ileride çok örnek bir ilçe olacak. Ergene inşallah sporuyla da örnek olacak yani. Sporcularıyla da örnek olacak. Sporcular da yetişiyorlar. İşte bu genç kardeşlerimiz inşallah Ergene'yi güzel temsil edecekler. Teşekkür ederim.
Çekiyorum. Bir tane daha alacağım.
Ama hocam şeyde çocuklar biraz açılın şu hoppa pardon.
Çekiyorum.
Hepsi bana mı bunların peki de? Bölüştürür mü? O zaman tamam.
Bir tane daha alacağım. Tamam.
Teşekkürler.
Çocuklar sizlere
Her amatörde olmasın ama yıllardan beri olmadı yani. Çorlu Spor'da olmadı, Lüleburgaz'da olmadı, Edirne'de olmadı. Ama inşallah Ergene yani ben öyle ümit ediyorum ki bu gençlerle yükseleceğiz yani. Altyapıdan, tabandan yetiştireceğiz futbolcuları. İyi olacak yani sporla da Trakya'yı temsil edeceğiz.
Güle güle gidin gelin.
Aynen inşallah.